Merhaba değerli dostlar. Bugünkü videomuzda özellikle ülkemizde bulunan en verimli salep türlerini sizlere tanıtacağız. Özellikle tarla yetiştiriciliği uygun olan salep türlerinin genel özellikleri, görüntülerini ve yine yetiştirme tekniklerini kısaca bu videomuzda sizlere anlatmaya çalışacağız. Ülkemizde arkadaşlar birçok salep türü bulunuyor. Yapılan araştırmalarda 38 farklı cinse ait türlerde salep doğal alanlarda yetişmekte. Bunların en önemlilerini ve alıp tarlanızda yetiştirebilecek özellikte olanları şimdi sizlere aktarmaya çalışacağız. Bunlardan ilki Serapes dediğimiz salep türü. Bu tür özellikle kuraklığa dayanıklı olduğu, yine çok verimli yumru oluşturması, aynı zamanda Anadolu'nun birçok yerinde de doğasında yabani olarak yetişen bir tür. Özellikle yumrularının glikomannan değerinin yüksek oluşu ve yine Akdeniz, Ege, Marmara, Karadeniz, Doğu Anadolu'nun bazı bölgeleriyle yine Güneydoğu Anadolu'nun yüksek rakımlı yerlerinde bu salep türünü doğada görmek mümkün. Salep de doğada bulunan bitki tarlada da yetiştirilme durumu söz konusu. Evet değerli dostlar, buna göre tarla yetiştiriciliği için uygun olan ve en verimli tür olan Serapies'i birinci sırada öneriyoruz. Bununla birlikte yine Orchis mascula dediğimiz erkek salep. Bu da kaliteli yumrular ve yüksek glikomannan oranıyla bilinir. Özellikle ticari yetiştiricilikte çok tercih edilir. Tarla yetiştiriciliğine uygun ve Türkiye'nin birçok bölgesinde de doğal olarak bulunan bir bitki. Yine Orchis anatolica dediğimiz Anadolu salebi. Bu da Türkiye'ye özgü bir türdür. Yüksek adaptasyon yeteneğiyle ülkemizin birçok bölgesinde bunu bulmak mümkün. Yüksek verimli ve kaliteli yumrular oluşturur. Genel olarak Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde bu bitki, bu salep türü uyum sağlayabilir. Dactylorhiza dediğimiz türler de oldukça verimli. Özellikle Dactylorhiza osmanica dediğimiz ve Osmanlı salebi olarak bilinen bitki de çok verimli ve tarlada uygun yetiştiriciliği yapılıyor. İç Anadolu'da ve Doğu Anadolu'da bu bitkiyi bulmak mümkün. Özellikle yüksek rakımlı yaylalarda çok rahatlıkla yetişir.
Yine sahil kesimlerine yakın kısımlarda bulunan piramit salep, Anacamptis pyramidalis salep türü de çok verimli ve kaliteli yumru oluşturuyor. Ancak biraz hassas, özellikle yetiştiriciliği yapılan yerlerde yabancı ot mücadelesiyle sulanmasına dikkat edilmeli. Düşük rakımlı bölgelerimizde bu bitkiyi de çayırlık alanlarda, nemli bölgelerde çokça görmek mümkün. Piramit salebi de bu şekilde yetiştiriciliği tarlada yapılabilir. Orchis morio dediğimiz yeşil kanatlı salep de yine küçük yumrularına rağmen yüksek glikomannan değerinden dolayı makbul bir tür. Bu da ülkemiz doğasında çokça bulunuyor. Kaliteli salep tozu için en ideal türlerden biridir. En ideal türlerden biridir. Özellikle Karadeniz ve Marmara bölgelerinde çokça doğal alanlarda yetişmekte. Evet değerli dostlar, kısaca ülkemizin birçok bölgesinde doğada bulunan belirli projelerle tarla yetiştiriciliğine adaptasyonu sağlayabilecek türleri sizlere kısaca anlatmaya çalıştık. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Başka bir salep videosunda görüşmek üzere.